Merhabalar, işitme cihazımızı Bluetooth ile tanıtmayı size anlatacağım. İlk olarak cihazımızı tanıtmak için cihazı kapatıp açmamız gerekiyor. Şu an mevcuttaki cihazımız açık vaziyette, kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Cihazımız açıldıktan sonra telefonumuzun Bluetooth kısmına giriyoruz. Bluetooth'u bir kere kapatıp açmamız gerekiyor. Ben şu an işitme cihazında Bluetooth ismini HG olarak kaydetmiştim. Aşağıda diğer aygıtlar bölümünde ismi çıkıyor. Direkt üstüne tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bağlandı simgesi mevcut.